Merhaba canlarım, merhaba güzellerim. Şimdi size Orhan Gencebay'dan kısaca söz etmek istiyorum. Orhan Gencebay benim delikanlılık yıllarımın halk tarafından en çok sevilen ses sanatçısı, saz sanatçısı, şair, bestekar ve tabii ki solistiydi. Evet. Ama kime hitap ediyordu? Ezilmişlere hitap ediyordu. Fakire, fukaraya, varoşlara hitap ediyordu. Biliyordu ki 1000 tane zengin, 1000 tane eğitimli ama hayat şartlarına geçim olarak uyabilen, o günün şartlarında orta sınıf, orta sınıfın üzerinde bir gelire sahip olan birisinin birilerine plak satması çok da kolay değildi. Çünkü o insanlar ezilmişlik duygusunu taşımıyorlardı. O insanlar aydınlık insanlardı. Geleceğe güvenle bakan insanlardı. O insanlar hiç kimseden nefret etmiyorlardı. Sevdiklerine terk etseler bile kendilerini yine de saygı duyarak bakıyorlardı ve sevdikleriyle, arkadaşlarıyla, kız ya da erkek arkadaşlarıyla birbirlerinden ayrıldıktan sonra, sevgili olarak, flört olarak ayrıldıktan sonra dost kalmayı çok rahat becerebiliyorlardı. O nedenle Orhan Gencebay'ın dinleyicileri arasında sadece varoşların eğitimsiz, fakir, yoksul, çok zor para kazanan, hatta belki de çoğu hiç kazanamayan milyonlarcası onun müşterisiydi. Eline geçen 3 kuruş 5 kuruş parayı bile Orhan Gencebay'ın plaklarına vererek onu dinliyor, onunla beraber dertleniyordu. Ne şarkılar, ne şarkı sözleri yazıyordu Orhan Gencebay. Ben Batı müziği solisti olduğum için Orhan Gencebay'ı belki de o yüzden bilmiyorum ama Orhan Gencebay'ın şarkılarını sevmiyordum. O zamanlarda sevmiyordum ama talep geliyordu, söylüyorduk. Söylediğim tek şarkısı vardı. Bütün hayatım boyunca orkestrayla söylediğim bir tek şarkısı oldu Orhan Gencebay'ın. Bir Teselli Ver. Hatta benim canım anneciğim bile o Bir Teselli Ver şarkısını hala benden söylememi ister. Ama bakın tekrarlıyorum, Orhan Gencebay'ı ne ilk yıllarında severek dinledim ne halen. Ben Orhan Gencebay'ı severim. İyi insandır, büyük ihtimalle iyi insandır, olabilir, bilmiyorum. Ama ben Orhan Gencebay gibi düşünmem. Orhan Gencebay gibi hiç düşünmedim canlarım. Orhan Gencebay ve pek çok benzeri ki onlardan biri de Recep Tayyip Erdoğan'dır. Fakir fukarayı istismar ederek olağanüstü servet elde ettiler. Müthiş. Orhan Gencebay Türkiye'nin en zengin, en büyük servete sahip şarkıcılarından, bestecilerinden biri. İnsanların içini karartan şiirler ve şarkılarla olağanüstü para kazandı.
Elimde sigaram, dumanı da bir başka yük. Anam da babam da sensin şarap, meyhaneci tek dostum diyen bir şairdir Orhan Gencebay. Elimde sigaram, dumanı da bir başka yük. Nasıl bir dumansa. Evet, bu şiirlerle ve o şiirlere yaptığı vıcık arabesk şarkılarla, vıcık arabesk bestelerle çok para kazandı. Acayip paralar kazandı. Gözüm var mı? Gözüm varsa gözüm çıksın. Helal olsun. Kazandı ama bugüne kadar hiçbir zaman hiçbir yerde kazandığı parayı kötü yollarda kullandığına ilişkin bir haber almadık. İyiydi, öldürmeden hakkını verelim canlarım. Ama bu Orhan Gencebay bugün öyle bir laf etti ki çok üzüldüm. Az üzülmedim, çok üzüldüm. Sadece üzüldüm. Bakınız, Orhan Gencebay yanlış düşünüyor demem. Diyemem çünkü benim öyle bir huyum yok. Bana göre yanlış düşünüyor. Ama bana göre yanlış düşünüyor. Düşünceleri kendisinin doğrusu. Ben neden öyle düşündüğünü eleştirebilirim. Bana göre neden yanlış olduğunu söyleyebilirim. Benim buna hakkım var. Çünkü Orhan Gencebay genel manada bu ülkenin, bu güzel ülkenin kurucu önderi, büyük önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'e hakaret edenlerin onun yolunda olduğunu söyleyerek Atatürk'e hakaret etti. Ben ona üzüldüm. Beni en çok üzen bu. Yani dezenformasyon yaptı Orhan Gencebay. Ne dedi? Bakın ne dedi. Atatürk'ün bize gösterdiği tam bağımsızlık yolunda hızla ilerleyen bir Türkiye var dedi. Hangi bağımsızlık Orhan Bey? Hangi Atatürk'ün yolu Orhan Bey? Atatürk'ün yolu tabii ki tam bağımsızlıktı. Ama Atatürk'ün yolunda bağlantılı olmak bundan 100 sene önce vardı. 90 sene önce vardı, 85 sene önce de vardı. Atatürk tam bağımsızlıkla diğer devletlerle bağlantılı olmayı birbirine karıştırmayacak kadar zeki ve entelektüel birikimi olan bir liderdi. O nedenle Yunanistan Başbakanı Venizelos'la barıştı. Ama Venizelos için bir tek gün bile ağır laf etmedi. Venizelos kimdi? Kurtuluş Savaşı'mızda askerlerine bizim Mehmetçikleri öldürmelere emrini veren Yunanistan Başkomutanıydı. Mustafa Kemal hiçbir gün, hayatın hiçbir gününde bir başka devlet adamı için hakaret içeren, onu aşağılayan bir tek cümle bile etmedi. O bütün devlet adamlarına karşı onlar gibi düşünmese bile, onlar bizi kendisini düşman belleseler bile o düşmanlık bellemedi.
Bilinen anekdottur. Yunan orduları İzmir'e girdiklerinde bayrağımızı yerlere sermişler, üzerine tepinip kendi horonlarını çekmişlerdi. İzmir'in dağlarında çiçekler açar şarkısına, şiirine, marşına konu olan o güzel büyük savaştan sonra Mustafa Kemal Atatürk'ün askerleri İzmir'e girdiklerinde aynı şeyi yapmak isteyen bazı Türk sivilleri oldu. Mustafa Kemal hemen engel oldu. Hayır dedi. Bir bayrak bir halkın, bir milletin onurudur. Sakın yapmayın dedi ve bayrakları, Yunan bayraklarını yerden toplattı. Evet, işte bu o Mustafa Kemal Atatürk'tü canlarım benim. Başka bir şey söylemek istemiyorum bu konuda. Orhan Gencebay'ın desteklediği siyasi irade ise, siyasi iradedir, seçimle gelmiştir. O büyük adamın hem kendisine hem de muhterem annesine ne hakaretler etti. Atatürk'ümüze hakaret edenler, Atatürk'ümüzü itibarsızlaştırmak, halkın gözünden düşürmek için sürekli yalan söyleyenler ülkeyi idare ediyorlar. Ve Orhan Gencebay o kadar haddini bilmiyor ki, o kadar saygısızca laflar ediyor ki, Atatürk'ümüzü aşağılayan, tabii onların demesiyle ne olur gerçi ama yine de buna cüret eden, aldıkları oyları Atatürk'ü itibarsızlaştırmak için kullanan siyasetçilerin yanında yer alarak onların asla sahip olmadıkları hasletlerini söyleyebilecek kadar kendinden geçmiş. Belli ki Orhan Gencebay utanma duygularını yitirmiş. Çok para kazanmak acaba insanları utanmaz yapmaya mı sürüklüyor bilmiyorum. İnanmak istemiyorum ama bir tek şey biliyorum. Erdoğan da Orhan Gencebay da bu ülkenin milyonlarca fakirini, fukarasını istismar ederek servet sahibi oldular. Ama ikisi de bu ülkenin en zenginlerinden çok daha şaşalı bir hayat yaşıyorlar. Canlarım, Erzincan'da polisin yakaladığı araçtan 21 kilo uyuşturucu çıkmış. Araçtakiler AKP'li Karlova Belediye Başkanı ve MHP'li ilçe başkanının yeğenleri. AKP'li Belediye Başkanı ve MHP'li ilçe başkanı yeğenleri. Burada da ortaklar. Burada da ortaklar. Süleyman Soylu'nun ne yapacağını bilmiyorum. Bunlar terörist olmadıkları için büyük ihtimalle ayakkabı numaralarını bilmiyordur.
Kara mizah. Kara mizah yapmak istedim, kara mizah. Canlarım, Lee Kuan Yew Singapur'u 30 sene yönetti. 30 sene yönetti. Başbakan olarak 1959'da iktidara geldi. Evet, seçildi ve ilk başbakandı. Singapur'un ilk başbakanıydı. 1990'da siyasete devam etseydi yine seçilebilirdi. Çünkü halk adamı seviyordu. Fakat çok despottu, çok acımasızdı. Sivil bir diktatördü daha doğrusu, size öyle söyleyeyim. Ondan sonra da Singapur bir türlü diktatörlükten kurtulmuş değil. Evet, Singapur bir şehir devleti. Olağanüstü varlıklı, olağanüstü zengin. Dünyanın en büyük zenginleri Singapur'dan çıktı. Doğru, bütün bunlar doğru. Ama halk özgür değil. Ancak unutmayalım ki Yew dürüst adam. Şerefli, haysiyetli, onurlu adam. Çalmadı da, çaldırmadı da. Ama çalmaması, çaldırmaması despotluğunu örter mi diye sorarsanız bence de örtmez. Elbette. Ancak kötü tarafını söylerken iyi tarafını belirtmezsek haksızlık etmiş oluruz. İşte bu adam, bu çalmayan, çaldırmayan adam çok ilginç bir laf etmişti. Ettiği ilginç laf aklımda olmadığı için not ettim. Şöyle demişti. Eğer hırsızlar yollarda güvende yürüyorlarsa bunun iki nedeni vardır. Ya rejim büyük hırsızdır ya da halk aşırı aptaldır. Ülkelerden birini tarif etmiş ama kimi tarif etmiş canlarım? Bilmiyorum, siz biliyor musunuz? Düşünün. Hepinizi çok seviyorum. Lütfen enseyi karartmayın. Tahammülü elden bırakmadan hoşça kalın canlarım, hoşça kalın güzellerim.